Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlere M T A birlik botunun altyapısını vereceğim. Çok yoğun istek almıştı ve söz verdiğimiz gibi bugün altyapısını veriyorum arkadaşlar. Şimdi yapılış aşamalarına geçelim. Arkadaşlar buradan config g'sine geliyoruz ve bir önceki bot videomda gösterdiğim gibi tokeni, tokenimizi giriyoruz arkadaşlar. Prefix'i girmenize gerek yok, önemli bir şey değil. Buradan MongoDB I D'si almanız lazım. YouTube'da bununla ilgili bir sürü video var arkadaşlar. İzleyerek nasıl e, MongoDB şeyini aldığınızı görebilirsiniz. Sonrasında yapmamız gereken buraya gelip arkadaşlar oluşturduğumuz Türk Silahlı Kuvvetleri rollerini veya işte başka rolleri I D'sini buraya gireceksiniz arkadaşlar. Şurası da yetkili I D'si. Yetkili rolünüz neyse onu gireceksiniz. Yapmanız gereken tek şey bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Buradan terminale gelip yeni terminal diyoruz. Buradan N P M i diyerek botumuzun eklentilerini indiriyoruz. Node nokta diyerek de botumuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğümüz gibi sorunsuz bir şekilde botumuz başladı. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Nasıl yaptığınızı göstereceğim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. <clears throat> Şimdi slash koyuyoruz. Burada birlik var. Mesela kişi bota verelim. Yani birlik olarak Türk Silahlı Kuvvetleri veriyorum ve botun isminde mesela Adem koyuyorum. Rütbesi de Yüzbaşı Adem. Örnek veriyorum arkadaşlar. Başarılı dedi ve T S K Adem Yüzbaşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Botun tamamen olayı bu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde üzerine verdi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, iyi günler.